Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Fe ibadallah usikum ve nefsil asiyeti bi takvallahi ve taati. İnnallâhe ma'allezine tekav vellezine muhsinun. Okuyacağımız yer El-Hüccetü Zehra'nın son bölümleri. Allahu Ekber min külli şeyin ilmen ve iradeten ve kudreten, kudret bahsi. Risale-i Nur 100'e yakın tılsımat-ı Kur'ani'yi halletmiştir. Yani Kur'an'ın sırlarını çözmüştür. Bunlardan birisi de 20. mektubun 2. makamı ve lâkülü şeyin kadir bahsi. 29. söz, yani bununla alakalı. 26. lemanın 11. ricası. Dolayısıyla El-Hüccetü Zehra'nın son okuyacağımız bu bölümler. Bütün bu mevzular burada işlenmektedir. Burada bize anlatılmak istenen hakikat çok önemlidir. Hilkat sırrı, yani yaratılıştaki kolaylığın sırrı. Cenab-ı Hak Azze ve Celle sonsuz kudretiyle, kudretinin bir cilvesi olan kuvvetiyle bir zerreyi vücuda getirdiği gibi bir galaksiyi vücuda getiriyor. Bir çiçeği yarattığı gibi bir baharı aynı kolaylıkta yaratıyor. Kolaylık, güçlük bize ait olan manaları ifade için kullanılan tabirlerdir. Allah'ın kudretine nispetle her şey kolay. İşte bu sırrı, bu hakikati ve aynı zamanda مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Sizin yaratılışınız ve öldükten sonra diriltilmeniz bir tek nefsin, bir tek şahsın yaratılması, diriltilmesi gibidir. Gayet kolaydır. Bu ayetin hakikati bu beyan edilen bu sırların inkişafıyla, açılmasıyla, anlatılmasıyla ile anlaşılıyor. Ayrıca Cenab-ı Hak Azze ve Celle اِنَّ اللّٰهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Allah'ın hesabı gayet çabuktur. Bütün mahlukatı bir anda Cenab-ı Hak hesaba çekiyor. Cenab-ı Hakk'ın Azze ve Celle sıfatları namütenahi nuraniyette. Bu nuraniyette olduğundan dolayı tesirleri de namütenahidir. Kudretinin nuraniyeti namütenahidir. Ben meseleye başlarken bu mevzuyla ilgili kısa bir hemen açıklamada arz edeyim. Bir şeyde tesir nuraniyete göredir. Arz ediyorum, dikkat edin. Bir şeyde tesir nuraniyete göredir. Mesela elektrik, 220 voltluk elektriğin altına, işte önüne 1 milimetre kalınlığında saç konusu aşağıya geçmez tesiri. Ama voltu yükseltilerek nuraniyeti arttırılırsa röntgen şuağı gibi ciğerlerimizin, diğer bütün efendim cihazatımızın resmini çeker. Burada bir şeyin nuraniyetiyle tesiri doğru orantılıdır. Nuraniyetin artışıyla tesiri doğru orantılıdır. Yani ne kadar nuraniyeti artıyorsa tesiri de o nispete artıyordur. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın ilminin nuraniyeti namütenahidir, her şeyi biliyor. Görmesinin nuraniyeti namütenahidir, her şeyi görüyor. İşitmesinin nuraniyeti namütenahidir, her sesi işitiyor.
İradesinin nuraniyeti namütenahidir, her şeyi diliyor. Biri diğerine mani olmuyor. Bakın biz insan olarak biz irade-i cüz'iye sahibiz. Bir anda iki şeyi dileyemiyoruz. Ancak nuraniyet kesbedersek inşallah Teala Cenab-ı Hak nasip eder. Nuraniyet kesbedersek ancak o zaman dileyebiliyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın iradesi külli ve nuranidir. Bir anda her şeyi diliyor. Her şeyi Allah'ın ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle, dilemesiyle vücuda geliyor. Bir atomun etrafında dönen elektronların dönüşünden galaksilerin dönüşüne, bütün bir insanın, bir canlının vücudundaki hücrelerdeki faaliyete varıncaya kadar aklımızın, hayalimizin ihate edemeyeceği derecede bütün bu icraat-ı rububiyet Allah'ın ilmi, iradesi, dilemesi, kudreti, tekvin emriyle vücuda geliyor. Yani mevcudatın vücuda gelmesinde bu dört sıfat tecelli ediyor evvel emirde. Ondan sonra diğer sıfatlar aynı meyanda tecelli ediyorlar. Bunlara biraz ileride zaman zaman müsait olursa bahsedeceğiz inşallah Teala. İşte Allah'ın kudretinin nuraniyeti de namütenahi olduğu için kudretinin bir cilvesi olan kuvveti bir zerrenin vücudu için taluk ettiği zaman, yani onu dileyip onu vücuda getirmek istediği an kolaylığında bir zerre, bir atomun vücuda gelmesindeki kolaylıkta bir galaksiyi vücuda getiriyor. Bir güneş sistemini vücuda getiriyor. Hiçbir mani, hiçbir zorluk, hiçbir fark yok. Mani olmadığı gibi, zorluk olmadığı gibi fark da yok. Yani bir galaksinin yaratılmasıyla, tanzimiyle, tedbiriyle bir zerrenin tanzimi, tedbiri, icadı aynıdır. Allah böyle olur işte. İşte bu sırları Bediüzzaman Hazretleri ruhu şad olsun temsil dürbünleriyle bize bu hakikatler anlatıyor. Bunlar ancak Risale-i Nur'da anlatılmış. Risale-i Nur'da bu hakikatlara izah ve beyan getirilmiştir. Dolayısıyla birkaç bölümden ibaret olan bu mevzuların yorulmamanız için değişik bölümler, kısa kısa bölümlerle, 20'şer dakikalık, 15'er dakikalık bölümlerle bunları tamamlamaya çalışacağız. İkinci basamak ve bir sırrı nuraniyeti ve şeffafiyeti ve mukabeleti ve muvazeneti ve intizam ve imtisaldır. Bunu anlatıyor şimdi. Bu Arapça ibarelerin sırlarını anlatıyor. Bunun izahı ve tafsilatını 10. sözün ahırına ve 29. söze. Bakın burada beyan edilen, atıfta bulunan yerler niye atıfta bulunulur, niye zikredilir? Oralar mehaz gösteriliyor. Oraları tekrar tekrar okuyarak, yani bu sırrı anlamak için insan ömrünü feda etse yeter. Ömrünü feda etse gerekir. Çünkü bunun anlaşılmasıyla haşr gibi imanın erkan-ı imaniyeden önemli bir hakikat olan haşrin itikadı 2 kere 2 4 eder, katiyette tebeyyün eder. Yani öldükten sonra Cenab-ı Hak bütün mahlukatı bir anda diriltir. Gayet kolay, gayet kolay, gayet rahat, hiçbir külfeti yok. Ve öyle gerekir. Kudretinin muktezası da öyledir.
Böylece erkan-ı imaniyenin hem Cenab-ı Hakk'ın icraatındaki iki kolaylık, bu kainatta, mevcudattaki sanat-ı sübhaniyete olan harikalık, dolayısıyla rahmet hediyelerinde olan fevkaladelik, bütün bunların hepsi bu sırlara dayanıyor. Haşrin ispatı da buna dayanıyor. Ha Cenab-ı Hak Azze ve Celle bütün mahlukatı bir zerreyi, bir galaksi aynı kolaylıkta yaratırsa, öldükten sonra da dirilmek üzere Haşr-ı Azam'da bütün mahlukatı, sineğini, çiçeğini, böceğini, insanları bir anda yaratır, tekrar huzuruna alır, tekrar hesap sorar, ondan sonra da mahlukata yok olun, toprak olun der. Onlar giderler, insan hesabıyla baş başa kalır. Bunları 2 kere 2 4 eder katiyette görmüş gibi inanır ve ona göre hazırlanırız. İnanınca ona göre de hazırlanırız. Yani mutlaka huzur-u ilahiye gideceğiz. Mutlaka hesap vereceğiz. Kaçıp kurtulmak mümkün değil. Bizi kendi arzumuzla Cenab-ı Hak yaratmadığı gibi yine kendi arzumuzla da bizi diriltmeyecek. İradesi, ilmi, kudreti, hikmeti, rahmeti, hakimiyeti, haşmeti, rububiyeti nasıl tecelli etti, yarattı, vücuda getirdi. İkinci bir defa da vücuda getirecektir. Zaten haşrin en önemli delili neşe-i ula dediğimiz yaratılışımızdır. Ben değişik ve zaman zeminde, haşir önemli olduğu için mevzu içerisine giriyorum. Değişik zaman ve zeminde de yaş soruyorum. Kaç yaşındasın? 70. 73 sene önce neredeydin? Yok. 73 sene önce ismin, cismin, resmin yoktu. Ama Allah'ın ilminde, iradesinde, kudretinde vardı. Evet, şimdi bu bahsedilen yerlerin tekrar ve tekrar okunması. Yani bu bir defa değil, iki defa değil. Risale-i Nur kaseti gibi okunmamalıdır diyor Üstad Hazretleri. Risale-i Nur'u anlayarak okumalı. Bir kitabın okunmasındaki maksat anlamaktır. Anlamaktan maksat da hayata geçirmektir. Çünkü ilim mucibül amel edilirse fayda verir. İlim, bilgi gereği yerine getirilirse fayda verir. Namazın faziletini çok iyi bilen bir insan namaz kılmayınca namazın faziletinden istifade edemez. Dolayısıyla erkan-ı imaniyenin hakkaniyetini bilen, dolayısıyla imanda rüsuk peyda eden, imanda meleke haline gelen, hakka yakın derecesine vasıl olunan imanla ahirete gider. Bunu bilmek yeterli değil. O bilgiyi, dolayısıyla o inancı sahip olacak şekilde de delillerle imanımızı tahkim etmek, takviye etmek gerekir. Evet. Bunun izahı ve tafsilatını 10. Sözün ahırına ve 29. söze ve 20. mektuba havale edip kısaca bir işaret ederiz. Evet. Nasıl ki nuraniyet cihetiyle güneşin ziyası ve aksi kudret-i Rabbaniye ile deniz yüzüne ve bütün kabarcıklarına <clears throat> girmesi bir tek cam parçasına girmesi gibi kolaydır. İkisi müsavidir. Öyle de Zat-ı Nurul Envar'ın nurani kudreti dahi gökleri, yıldızları yaratması, döndürmesi, sineklerin, zerrelerin icadı ve döndürülmesi gibi ona kolaydır, ağır gelmez. Şimdi nuraniyet sırrı. Bakın bu çok önemlidir. Üstad Hazretleri 16. mektupta, 16. sözde Ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefesin vahid ayeti celilesini, İnnallâhe seri'ül hisab ayeti celilelerini nuraniyet sırrıyla izah etmektedir. Nuraniyet. Mesela güneş, bir misal verelim. Bu bölümleri böyle yani hatırımıza gelen, dolayısıyla münasebet olan hususları nazara verelim. Nazara vermeden geçmeyelim. O bakımdan 16. sözü kısa bir özetleyelim. Kısa bir özetleyelim. Oradaki nuraniyet dolayısıyla elde edilen keyfiyet ve külliyeti anlayalım. Esma-i İlahiye'deki külliyeti anlayalım. Yani biz irade-i cüziye sahibi olarak bir anda bir şeyi diliyoruz. Allah her anda her şeyi diliyor. Bunun sırrı nuraniyet dolayısıyladır. Nuraniyet cihetiyledir. Eşyanın resimleri, yani aynadaki görüntüleri üç çeşittir. Bir kesik şeylerin görüntüleri, yani katı şeylerin, kesik şeylerin görüntüleri. Onlar o görülenle hiçbir münasebeti yoktur, gayrıdır. 16. sözü okursanız bunu biraz daha orada, bu özetimden biraz daha istifade edilerek anlaşılabilir. İkincisi, nurani ve ruhani olmayanların görüntüleri. Güneşin aynadaki görüntüsü gibi. Ne aynıdır ne gayri. Yani aynı da değil, ondan başka da değil. Üçüncüsü, nurani ve ruhani olanların aynalardaki görüntüleri. Cebrail gibi, Ezrail gibi, İsrafil gibi. Mesela Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendine okunan salavat-ı şerife 1 trilyon salavat-ı şerife okunsa aynı anda kim okuyor biliyor. Kıyamette Cenab-ı Hak bir anda kullarını hesaba çekiyor. Aynı anda Resulullah Efendimiz şefaat ediyor. Bütün insanlara aynı anda şefaat ehli olanlara aynı anda şefaat ediyor. Ebdal denilen Evliyaullah bir anda 1000 yerde bulunabiliyor. Bir dakikada bir hatmeyi Kur'an'ı okuyor. Cebrail aleyhisselam huzur-u pâk-ı risaletteyken bir anda huzur-u pâk-ı risaletteyken bir anda o aynı anda başka yerlerde başka hizmetleri görüyor. Külliyet kesbetmiş bir insan, ibadetin bütün envanı işlemiş bir insan bir anda cennetin bütün kapılarından girebiliyor. İşte Cenab-ı Hak Azze ve Celle İnnallâhe seri'ül hisab ayeti celilesinin hakkaniyetiyle bütün insanlar haşir meydanı gibi bir yere toplansalar, herkesin elinde bir ayna olsa, herkes üzerine güneş doğsa, üzerlerine güneş doğsa, güneşten kendilerine belirli bir açı yaparak güneşi kendilerine aynaları vasıtasıyla yansıtsalar, her birisinin elindeki aynadan kendisine bir güneş yansır mı? Yansır mı? Yansır. Dolayısıyla güneşin yansımasında bir müzahame, bir sıkıntı, bir tecezzi olmaz, bir bölünme olmaz. Müstakiller her birisinin aynasında, aynasının miktarına göre, aynasının keyfiyetine göre kendisine bir güneş yansıtır. O yansıyan güneşin içinde, yani o yansıyan ışık içinde güneşin 7 rengi var. Güneşin 7 rengi, 7 sıfatı olursa, ilmi, iradesi, kudreti, konuşması, dilemesi, görmesi, işitmesi gibi sıfatları olsa, Aynı anda herkesi bir anda hesaba çekmesinde bir zorluk yok. Halbuki güneş bu nuraniyetiyle böyle bir keyfiyet ve böyle bir külliyet kazanıyorsa, güneş Cenab-ı Hakk'ın bin bir isminden Nur isminin binlerce perdeden geçmiş bir gölgesi iken nuraniyetiyle böyle bir keyfiyet ve külliyet kazanırsa Nurul Envar'ın tecellisinde elbette ki tecelli olmaz. Bir anda bütün mahlukatı hesaba çektiği gibi bir zerreyi, bir baharı, bir zerre, bir çiçek kolaylığında yaratır. Bir galaksiyi bir zerre kolaylığında yaratır. Mütebakı kısmı ikinci bölümde El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetül muttakin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Hilkat sırrından El-Hüccetü Zehra'da ikinci basamakta ikinci sır, yani nuraniye sırrı, şeffafiyet sırrı. Hem nasıl ki şeffafiyet hassasıyla bir tek aynecikte ve bir göz bebeğinde güneşin misali, sureti, kudret-i ilahiye ile bulunur. Aynı kolaylıkla bütün parlak şeylere ve katrelere ve şeffaf zerreciklere ve denizin yüzlerine o aksi ve ışığı emri ilahi ile verir. Aynen öyle de masnuatın melekutiyet ve mahiyet yüzleri şeffaf ve parlak olmasından kudret-i mutlakanın cilvesi, tesiri bir tek nefsin icadında bulunması kolaylığı derecesinde bütün hayvanatı yaratır. Az çok, büyük küçük fark yok. Evet, şeffafiyet sırrı, nuraniyetle biraz münasebeti vardır. Yani parlak şeyler güneşin aksini yansıtmakta 1, 1000, milyon, trilyon fark etmez. Hep aynıdır. Aynı kolaylıkta güneşin şeffafiyetleri dolayısıyla güneşin ışığını yansıtıyorlar. Parlaklıklar, şeffaf parlaklıkları dolayısıyla güneşin ışığını yansıtıyorlar. Şimdi birinci bölümde söylediğimiz gibi Cenab-ı Hakk'ın isminin nurani, esmasının nuraniyeti, sıfatlarının nuraniyeti namütenahi, kudretinin nuraniyeti namütenahi, kudretin taalluk ettiği eşyanın melekutiyet, iç yüzleri, hakiki yüzleri, zahiri yüzleri perde, esbab, zahiri olarak perde olarak vaz edilmiş. İç yüzleri şeffaf olduğundan kudret-i ilahiyenin bir anda bütün mevcudata tecellisi bir zerreye, bir katreye, bir efendim şeffaf şeye yahut da bir mahlukun yaratılmasına tecellisi arasında fark yoktur. Tecellide tecezzi yok. İlerideki basamaklarda gelecek. Tecezzide tecelli yok. Bu çok önemli bir husustur. Bunun anlaşılması gerekir.
Bakın bunun numuneleri var. İşte güneş, nuraniyeti dolayısıyla, şeffafiyeti dolayısıyla bütün parlak şeylerde müzahametsiz, tecezzisiz tecelli ediyor. Yani her aynada baksanız müstakilen güneş görünüyor. Bir aynada tecellisi, bir başka bir aynada tecellisine, görünmesine, güneşin görünmesine mani değil. Halbuki demin de söylediğimiz gibi, bir önceki bölümde söylediğimiz gibi güneş Cenab-ı Hakk'ın bin bir isminden Nur isminin binlerce perdeden geçmiş zayıf bir gölgesi. Bu tabirlerimizi anlamak lazım gelir. Bunları ben şöyle biraz anlatayım. Binlerce perdeden geçmiş deyince ne demektir? Mesela cep telefonumuzun adaptörüyle elektrikle adaptörü dolduruyoruz. Yani bandır nedir? Pilini dolduruyoruz. Elektrikler yetkililerinden duyduğuma göre az çok fark olabilir. Çünkü ben nakilim, nakile hitap olmaz. 158 bin, 154 bin volt elektrikten 2 volt, 3 volt, 4 voltluk elektrikle cep telefonumuzu doldur. O da elektrik, o da elektrik. Bak bu elektriğin zayıflatılmış şekli. Mesela ayın parlak yüzü olmadığı zamanlar. Mesela hava biraz bulutlu. Yerde de su da bulanık. Yerdeki bulanık suda ay gece görülüyor. Ama fark ediliyor edilmiyor. O kadar. Gayet cüzi. Ayın ışığı güneşten geliyor. İşte güneşin ışığı parlak, efendim bulanık bir suda gördüğümüz ayda perdelerden geçmiş, gölgelenmiş bir tarzıdır. Onun için Cenab-ı Hakk'ın Azze ve Celle güneş ve benzeri ışıklar, ışınlar, neyse şimşekler, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın Nur isminin zayıf bir perdesi, binlerce perdeden geçmiş zayıf bir gölgesi iken nuraniyeti dolayısıyla şeffaf şeylerde tecezzi etmeden, bölünmeden müşahede edildiğine göre, müşahede edildiğine, görüldüğüne, tecelli ettiğine göre Nurul Envar olan Zat-ı Ecelli Ala'nın bütün esması, kudreti, ilmi, iradesi, görmesi, eşitmesi, hikmeti, rahmeti, mürebbiyeti, yani tedbiri, dolayısıyla terbiyesi gibi, hakim ismi gibi bütün sıfatlar ve bütün isimler aynı anda, aynı kolaylıkta bir çiçekte tecelli ettiği gibi bütün çiçeklerde aynı anda tecelli ediyor. Birisi diğerine mani olmadığı gibi bir çiçeği bir bahar sanatında, bir baharı da bir çiçek kolaylığında yaratıyor. İşin sırrı bu. Tecezzide tecelli yok. Tecellide tecezzi yok. Tecelli kelimesinin manasını da anlatayım.
Yani tecelli Risale-i Nur'da çok geçen bir hakikattir. Esma-i İlahiye'nin görüntüleri, manalarının görüntüleri. Mesela kainattaki temizlik Kudüs isminin tecellisidir. Çiçeklerdeki güzellik Cemil isminin tecellisidir. Yapraklardaki mizan, nizam, intizam Adl isminin tecellisidir. Dolayısıyla meyvenin tadı Rezzak isminin tecellisidir. İlaçtaki şafi, ilaçtaki şifa özelliği Şafi isminin tecellisidir. Bütün mevcudatta görülen ayrı ayrı suretler, elmanın, portakalın, vişnenin, kirazın ağzını sulanmasın. Bunların suretleri Musavvir isminin tecellisidir. Koncanın, tomurcuğun, dolayısıyla gönlün, kalbin, latifelerin inkişafı, açılması Fettah isminin tecellisidir. İşte tecelli bu demek. Yani güneş aynanın içinde görülüyor. Güneşin kendi görülüyor. İşte onun tecellisi. Onun için bu tabirler anlaşılırsa beyan edilen hakikatler anlaşılır. Bunların Risale-i Nur okunurken bu terimlerin, bu tabirlerin iyice bilinmesi gerekiyor. Tecelli deyince hemen hatırımıza tecellideki murad edilen mana gelmeli. Ta ki ondan sonra anlatılacak hakikatler o mana ile makes bulsun. Evet, şeffafiyet sırrı. İkincisi şeffafiyet sırrıdır. Şeffafiyet sırrının parlaklıkları dolayısıyla güneşin bölünmeden tecezzi ediyor. Öyleyse nuraniyet ve şeffafiyet, eşyanın şeffafiyeti güneşin nuraniyeti dolayısıyla tecezzi etmeden, bölünmeden bütün mevcudata, bütün parlak şeylere aynı anda, aynı kolaylıkta tecelli ettiğine göre Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudreti, nuraniyetinin namütenahi, nurani olan kudretinin tecellisinde tecezzi yok. Bir çiçeği bir bahar kadar sanatlı, değerli, kıymetli, planlı, programlı yaratıyor. Aynı kolaylıkta yaratıyor. Ve sanattaki harikalık kolayca yaratıldığının delilidir. Ve Cenab-ı Hakk'ın icraatında defo yok. Defolu mal yok. Yani fabrikalarda defolu mal çıkar ama Cenab-ı Hakk'ın yaratmasında defolu mal yok. Sinek gayet sanatlı yaratılır. Böcek gayet sanatlı yaratılır. Meyve gayet sanatlı yaratılır. Ufak tefek sakatlıklar Allah'ın kudretindeki tasarrufatın farklılığını, dolayısıyla Allah dilediği şekilde her şeyi yaratabileceğinin manasını anlatmak içindir. Şeffafiyet sırrı. Buradan bizim anlayacağımız şu. Yani Allah'ın kudretine nispetle azın, çoğun, küçüğün, büyüğün farkı yok. Mühim olan budur. Kudretin bu tecellilerini dünyada müşahede edince bu müşahedenin sonucunda öldükten sonra dirilmenin hakkaniyetini bu gördüğümüz eşyanın yaratılışındaki kolaylık gibi inanırız.
İnanınca ona göre hazırlanırız. Yani ahirete inanan bir insan ne kadar ahirete inanıyorsak, hesap vereceğimize ne kadar inanıyorsak o nispette hazırlanırız. Yaptığımızın karşılığını göreceğimize ne kadar inanıyorsak o nispette ibadette, taatta gayret gösteririz. Şevk ve zevk sahibi oluruz. Dolayısıyla mesuliyetten kurtulmak için ona göre tevbe, nedamet, iltica, Cenab-ı Hakk'a istiaze ederiz. Evet. Üçüncü sır. Hem nasıl ki dağları tartacak derecede gayet büyük ve tam hassas bir teraziye iki müsavi ceviz konulsa, bir küçük çekirdek bir cevize ilave edilse, terazinin bir gözü dağ başına, bir gözü de derinlere indirmesi kolaylığı derecesinde o iki ceviz yerine iki müsavi dağ mizanın, terazinin iki gözüne konulsa, birisine bir ceviz ilavesiyle bir dağı göklere kaldırır, bir dağı derelere indirir. Aynen öyle de İlmi kelamın tabirince imkan müsavi tarafeyndir. Önce okuyayım, biraz daha açıklayacağım inşallah Teala. Müsavi tarafeyndir. Yani vacip ve mümteni olmayan, vacip vücudu ezeli olan, mümteni olması muhal olan şeyler demektir. Belki mümkün ve muhtemel olan şeylerin vücut ve ademleri bir sebep bulunmazsa, vücut ve ademleri, varlıkları ve yoklukları bir sebep bulunmazsa, diyor. Bu çok önemli bir meseledir. Yani imkan müsavi tarafeyndir. Varlığın yokluğu eşittir. Ama Allah'ın ilmi ilahisi, kudreti ilahiyesi, irade-i Rabbaniyesi, tekvin-i sübhaniyesi taluk ettiği zaman 27. sözün, 26. söz Kader Risalesi'nin, 26. söz Kader Risalesi'nin 6. meselesinde bahsedilen illeti tamme denir. İlim, irade, kudret, tekvin sıfatı taluk etti mi illeti tamma tahakkuk eder. İlleti tamma tahakkuk etti mi olması vacip olur. Onun için malem geçip lem yüzet. Bir şey vacip olmazsa vücuda gelmez buyurulur. Vacip olmaz. Yani herhangi bir sebep olmazsa varlığı yokluğu eşittir. Cenab-ı Hak irade etti mi, diledi mi varlığını, o zaman olması mümkün olmaz, vacip olur. Vacip olur, vücuda gelir. Ha, onun için imkan müsavi tarafeyndir. Evet. Bu imkan ve müsavatta az, çok, büyük, küçük birdirler. İşte mahlukat mümkündürler. Ve imkan dairesinde vücut ve ademleri müsavi olmasından vacibül vücudun hassiz kudreti ezeliyesi bir tek mümküne vücut vermesi kolaylığında bütün mümkünatın vücudu ademin muvazenesini bozar, her şeye layık bir vücudu giydirir. Ve vazifesi bitmiş ise zahiri bir vücut libasını çıkarıyor, mesela ademe, belki daire-i ilimdeki manevi vücuda gönderir. Demek eşya kadiri mutlaka verilse, bahar bir çiçek kadar, bütün insanların haşirde ihyası bir nefis kadar kolay olur.
Eğer esbab-ı isnat edilse bir çiçek bir bahar kadar ve bir sinek bütün hayvanlar kadar, hayvanat kadar müşkilatlı olur. Bu terazi, muvazene sırrı, terazi sırrı, bu çok meseleyi anlatmakta biraz daha kolay. Öyle büyük bir terazi ki dağları da tartıyor. Büyük teraziler hassas olmaz. Fakat bir miligramı da hissedecek kadar hassas. Şimdi iki terazinin gözüne önce bir misal anlayalım, sonra meseleye tatbikana geçelim. Aynı terazinin gözünde iki dağ koyduk. Dengede bir ceviz koyduk birisinin gözüne, hassas olduğu için birisini aşağı indirdi, diğerini yukarı kaldırdı. Bozdu dengesini. Dağa attık, iki tane tepe koyduk. Yine dengedeyken aynı cevizi koyduk, yine dengesini bozdu. Efendim işte manda tarttık, iki tane sığır tarttık. Bayram dolayısıyla sığırlar gözümüzün önünde. Koyun tarttık, yumurta tarttık. Hep aynı dengedeyken aynı ceviz iki yumurtanın terazisinden dengesini bozduğu gibi iki dağı da, iki kalesiyi de bozabilecek şekilde kolaylıkta aynen bozuyor. Şimdi bunun meseleye, hakikate tatbikini Üstad, mevcudat mümkündür. Yani Allah vacibül vücuttur. Allah'tan maada her şey. Arş, kürsü, levh, kalem, kainat, galaksiler, sistemler hepsi mümkün. Hepsi sonradan yaratılmıştır. Şimdi bakın hakikatin hakkaniyetinin berrakiyetine ve burhan o delil olarak hakkaniyetine dikkat ediniz. Cenab-ı Hak Azze ve Celle bir zerreyi yaratmak istiyor. Bir zerrenin varlığı yokluğu müsavi. Hem mutlak yokluktan gelmiyor. Bunu inşallah Teala ayrı bir bölümde işleyeceğiz. Ayrı bir bölümde bu mevzuyla ilgili bir bölümde işlenecek. Dikkat ediniz. Aynı kolaylıkta yani bir zerrenin yaratılması, bir zerrenin yaratılması, bir kalesinin yaratılması kadar aynı kolaylıktaki sırrı şuradan ileri geliyor. Varlığı yokluğu müsavi. Cenab-ı Hak Azze ve Celle kudretinin bir cilvesi olan kuvveti, kudretinin bir cilvesi olan kuvveti zerrenin yaratılmasına taluk ediyor. Vücuda geliyor. Mutlak yokluktan değil, ilm-i ilahideki vücuttan vücudu hariciye geliyor. Vücudu ilmiden vücudu hariciye geliyor. Dolayısıyla bir insanın yaratılması aynı kolaylıkta, bütün insanların yaratılması, bir sistemin yaratılması, güneş sistemi, bir galaksinin yaratılması aynı kolaylıkta vücuda geliyor. Yani kudret-i ilahiyenin, bakın dikkat edin, bir dağın dengesini bir ceviz bozuyordu. Bak ceviz. Dolayısıyla iki yumurtanın dengesi de aynı ceviz bozuyordu. Dolayısıyla kudret-i ilahiyenin mevcudatın müsavi tarafeyn olan, yani imkanın varlığı yokluğu eşit olan bu dengesinde Vücuduna taalluk ediyor. Yani onu var etmeye taalluk ediyor. İcat etmeye taalluk ediyor. Yani icat etmek istiyor. İcat ediyor. Kudreti taalluk ediyor. Dolayısıyla bir zerre, bir galaksi bir zerre kolaylığında vücuda geliyor. İşte ma haluküm ve la basüküm illa kelmesin vahide ayeti celilesindeki sır burada tahakkuk ediyor. Muvazene sırrı. Yani mevcudat mümkün. Allah vacibül vücud. Allah'ın vücudu ebedi ve ezeli, eşi ve emsali yok. Mevcudat sonradan yaratılmış. Dolayısıyla sonradan yaratılan mevcudata mümkün deniyor. Mümkün müsavi tarafeyn demektir. Mahluk, mümkün aynı şeylerdir. Cenab-ı Hakk'ın Azze ve Celle yaratılmasında, yaratmasındaki kolaylığın sırlarından birisi de muvazene sırrıdır. Mevcudatın varlığına kudret-i ilahinin bir cilvesi taalluk ediyor, bir zerreyi vücuda getiriyor, bir çiçeği vücuda geçiriyor, bir çiçeği vücuda geçiriyor, bir çiçeği vücuda geçiriyor. Aynı kolaylıkta, aynı kolaylıkta, aynı kudretin aynı cilvesi bir galaksiye taalluk ediyor, bir galaksiyi vücuda getiriyor. Bir sistemi vücuda getiriyor. Bir çiçeği yaratmaktaki kolaylığın nispetinde bir bahar aynı kolaylıkla yaratıyor. İşte hilkat sırlarından altı sırdan üçüncüsü olan muvazene sırrı. El Fatiha.